altmış televizyon kanalı ve kırk beş radyo kanalı üzerinden Türkiye'nin en geniş kapsamlı ortak yayınlarını gerçekleştirmeye devam ediyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili Sadir Durmaz, Anadolu Yayıncılar Derneği bünyesindeki altmış televizyon ve kırk beş radyo ile sosyal medyadan yayımlanan yüzüncü Yıl Seçimi programında önemli açıklamalarda bulundu.
Kılıçdaroğlu'nun bütün sözleri esasında bu süreç içerisinde öteden beri e, ister istemez e, şöyle bir düşünceye e, sevk ediyor bizi. Kılıçdaroğlu e, aldığı talimatları bir şekilde meşrulaştırmaya çalışan görevli, Türkiye'yi e, terör örgütlerinin e, kucağına itmek için görevlendirilmiş bir siyasi figür olarak karşımızda duruyor. Yani ta başından e, rahmetli Deniz Baykal'ın bir şekilde görevden uzaklaştırılmasından itibaren ne şekil, yani nasıl göreve geldiğinden başlayarak bugüne kadar yaptığı açıklamaları e, böyle kronolojik olarak sıraladığınızda kesinlikle Türkiye'yi ülkesi ve milletiyle milli üniter devlet yapısını zedeleyecek şekilde bir yerlere sürüklemeye çalıştığını, bir yerlerden talimat aldığını rahatlıkla görebiliriz.